Biz ölürsek, telefonu bulursak.
Biz de göstereceğiz.
Kahramanmaraş büyük deprem. Enkazın altında beş kişiyiz.
Ahmet'e göster. Ahmet'e göster Ahmet'e.
Bilal'den hiç haber yok.
Ahmet'e göster.
Görüyor musun Ahmet kendini?
Hmm, ben ben tamamım.
Babamı da çevir.
Sen?
Ben gördüm kendimi, tamam.
Tamam böyle bir gün.
Bilal görüyor mu kendini? Ahmet, abi.
Gördüm canım.
Bilal'ım kurban olduğum şurada sesi soluğu çıktı.
Şuraya, şuraya ver de onu da çekeyim ver. Ver bana
Çekme onu
Oo
ver.
Çekme
onu ya.
yavrum.
çekme çekme çekme.
Ya şunu.
Fatma.
Hakkınızı helal edin. Bir sürü insanın bende hakkı var. Bu telefonu bulursanız yaşayayım biri.
Bu telefon bulunursa herkes hakkını bize helal etsin.
Mustafa Gil'e iki bin beş yüz borcum var. Bir sürü insana yardım edin ne olur, tanıdığım biri. Telefon elinize geçerse kimsenin hakkını koymam bende. Yardım parası var bende. Mırık Ahmet'in çocuklarının. Onu öden.
Kahramanmaraş'ta merkezde yeni taşınmıştık. Yarım kış yaşayabildik. Oğlum Bilal'imi kaybettim orada. Biz enkazdan dört kişi sağ kurtulduk. İki oğlumla eşim ben. Mangal yapmak istiyordu hep.
Nasıl geçti?
O gün kardeşim davet etti. Gittik, mangal yaptı ona teyzesi, yedik.
Hı hı.
Düştü orada. Kar yağıyordu. Çekim yapmak istedik. Düştü. Eline diken battı avucunun buralarına. Eve geldik. Banyo yaptı. Üstünü değiştirdi. Elindeki dikenleri, taşları çıkarttım. Sonra ben gidip yattım. Odaya geldi. Her gün iki yanağını öptürür. İki yanağımızı da öperdi babasının da benim de. Öpmeden çıktı. Kapıyı açarken Bilal dedim. Efendim anne dedi. Gel öpeyim de git dedim. Tek yanağını öptüm. O beni öpmedi. Her gün öperdi. Öyle. Son görüşüm oydu.
O gün öpmedi. Hı hı.
Enkazda dokuz saat kaldık. Uyandığımızda ev sallanıyordu. Çocukların odasına geçtik. Bilal uyuyordu. Abiler uyanmıştı.
Hı hı.
Neden Bilal'ı sarılmadım, kurtarmaya çalışmadım, durur sandım. Yıkılacağını düşünemedim. Ev yıkıldı işte, dördümüzün sesi çıktı, iyi izledik ama Bilal hiç ses vermedi.
Hı hı.
dokuz saat sonra kurtarıldık ama Bilal yoktu. O gün orada kaldı, bir gün sonra çıkartıldı. Geldiğinde de tek yanağını öptüm. Yıkanınca da tek yanağını öptüm. Rüyalarımda da sürekli tek yanağını öpüyorum.
Biraz
Onu çok özlüyorum. İlk düştüğümüzde çok zor durumdaydık. Biz rüyadaki şey, videodaki pozisyonda değildik. Nasıl o hale geldik? O daracık yerde hala ben de inanamıyorum. Yani Allah'ın mucizesi. Sonra ümidi kestik, sesler kesilmişti. Biz birinci kattaydık. Üstümüzde o kadar beton yığını vardı.
Hı.
Oğlum dedi ki anne video çekelim de öleceğiz, bizi görsünler ne halde olduğumuzu, hangi saatte öldüğümüzü dedi. Şarjımız bitmek üzereydi. Dedim oğlum ön kamera göstermez ki dedim, şey yok, ışık yok. Açtığımda beni gösterdi. Zaten ilk donuk donuk bakıyorum o yüzden. Sonra öyle. Gerisi de içimizden gelen şeylerdi. Köydeki yetim çocuklarımın parası vardı bende. Onlar aklıma geldi. Verdim. E, millet sağ olsun gönderen abiler, ablalar ödet, ödedim onların borcunu fazlasıyla, harçlıklarını, her şeylerini verdiler. Ödedim. Allah razı olsun herkesten. Milletimizden, devletimizden bin kere Allah razı olsun. Bana yardım elini uzatan maddi manevi herkesten Allah razı olsun. Devlet bize ev verdi. Güzel imkanlar sundu. İçinde eşyası, her şeyi.
Her şey var değil mi?
Yaşam ortamı. Yani ne kadar şükretsek az. Buradaki herkes depremzede. Yaralı Kalpler Mahallesi burası.